Sevgili filmler ve filimler ailesi, herkese merhabalar. Ben Deniz, bildiğiniz üzere eleştirel parodi seslendirmeniniz Fox. Bugün sizler için muhteşem bir liste hazırladık. Bundan sonra listelerimizi elimizden geldiğince böyle videolu falan yapmaya çalışacağız. Hepimiz yer yer böyle dramatik filmleri severiz. Ama filmleri severiz, filmleri değil. Gel gelelim fil hakikat binaleyn, koşullarımız gereğince ağlamaklı filmler pek izlenmiyor. Ama biz yine de böyle bir liste hazırladık. Olur ya, gün gelir böyle sevgilinizle, manitanızla falan böyle oturduğunuz zaman <laughs> ya hadi dramatik bir şey izleyelim de böyle kız da duygulansın, böyle başını omzuma koysun, filmlerdeki gibi olur belki, oradan doğru bir hani, neyse ben fazla çok bir detaya girdim. Girmedim halbuki öyle bir şey yapmam. İşte huzurlarınızda hadi canım buna ben burnumu bile çekmem diyeceğiniz ağlamaklı 10 film. Yaşattığı duygu yoğunluğuyla böyle bittiğinde insanı kala kaldıracak, sessizce insanda yutkunma hissi uyandıracak hem fiziksel hem de psikolojik dram filmi Piyanist'le başlıyoruz. Yönetmen koltuğuna Roman abinin oturduğu 2002 yapımı Fransa, Almanya, Polonya ortak filmidir. Adrien izlemeyenler için Adrien Brody'nin performansını dibine kadar konuşturduğu bu başyapıtta gerek yaşadığı fiziksel değişim, gerek o yüz ifadesi Brody'nin konuşmadığı sahnelerde bile içinize işleyecek. O acı çaresizliği iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Yani hatta iddialı konuşursak filmden sonra bir parça ekmeğe bakışınız bile değişecek. Piyanist dram filmi kategorisinde herkesin küçük büyük ayırt etmeden izlemesi gereken bir şaheserdir. Bilenler bilir. Yorum olarak spoiler vermeyin, ayıptır, günahtır. Sıradaki film. İkinci Dünya Savaş yıllarında Oscar adında Alman bir iş adamı Polonya'da askeriye için metal kaplar üreten bir fabrika kurar. O dönemde de fazlasıyla baskı gören Yahudilere bu fabrika ekmek kapısı olur. Yahudilerin görmüş olduğu bu baskıya her geçen gün daha fazla şahit olmaya başlayan Oscar onları kurtarmak için bir liste yapmaya başlar. Spielberg ustanın yönetmen koltuğuna oturduğu ve efsane isimleri oyuncu kadrosunda barındıran bu yapım gerek müzikleriyle gerek siyah beyaz çekimleriyle izleyiciyi hüzne boğar. Özellikle o kırmızı montlu kızın olduğu, değil mi? Bir o renkliydi. O renkliydi bir filmde. Neyse bu kadar. Daha fazla anlatmayalım bence. Yani bu film bittiği zaman adama vicdanını sorgulatan, uzun sürede etkisinden çıkamayacağınız sarsıcı bir yapım. Yahudilere de gram acımadığımı da burada belirtmek isterim. Hepsine değil de yani anladınız işte. Niye onlar filmlerinde istediklerini söylüyorlar? Biz de fikir özgürlüğü kapsamında burada bence söyleyebiliriz yani. Öyle yani çünkü.
Babam ve Oğlum. Ay, bu filmi sinemaya gidip izleyip böyle ağlamadan çıkan var mı lan? Yani ben bile duygulandım, düşün ben. Sinemada ben duygulandım. Çağan Irmak'ın unutulmaz yapımlarından, hatta Çağan Irmak'ı Çağan Irmak diye tanıtan yapımlardan bir tanesidir. En meşhur sahnelerine gelince <laughs> söylemeye gerek var mı diye bilmiyorum. Oğlum bu filmi izlemeyen yoktur. Konusunu bile anlatmaya değmez ya. Vallahi. Var mı izlemeyen? Mümkün değil ya. İzlemeyen varsa de açsın izlesin yani. Ama böyle ağlayacağı bir ortam oluştursun <laughs> kendine. Böyle peçeteler, mendiller. Hani bazı ortamlar için oluşturuluyor ya peçete, mendil. Ama bu ağlamak için. <laughs> Çok güzel bir dram filmi olan Babam ve Oğlum hala izlemeyenler için önerilebilecek ağlamaklı, böyle burnunu çektiren bir yapım olarak karşımızda duruyor. Mutlaka izleyin. Getmedeydim sahnesiyle de. Tamam, geç sıradaki. La Vita è Bella. Hayat güzeldir. Ya bu filmle alakalı bir görsel bile paylaşsak biz, altında şöyle yorumlar oluyor bak. Ya ne filmdi ya. Ya hüngür hüngür ağladıydım, yemin ediyorum. Roberto Benigni'nin yönetmenliği ve oyunculuğu mükemmel bir paralellikte götürerek kendisini dünyaya tanıttığı filmdir. İtalyan yapımı olan bu film 1930'larda savaşın ortasına götürülen Yahudi bir babanın ve onun peşinden gelen İtalyan bir annenin çocuklarına işte savaşı oyuna çevirerek falan böyle güzel dokunaklı bir yapım. Yani hakikaten iyi bir yapımdı. Güzel de mutlaka izleyin. Mesela Yahudi bir baba dedik, bir de İtalyan bir anne dedik. Niye bu? Ya İtalyan annenin dini yok mu? Ya niye Yahudi bir insan değil mi oğlum bu? Başımıza ne geldiyse bunlardan geldi işte. Sorayı taşlamak. Hak etmiştir kaşar diye başlayıp vay şerefsizler diye bitirdiğimiz yapımdır. Bence gayet hoş anlattım. Bu yüzden kısa kesip sıradaki filme geçebiliriz. <laughs> Neyse, şaka bir yana hakikaten dram filmi sunuyoruz ya. Şaka bir yana hakikaten kocası ABD yapımı bir film bu. Kocası tarafından ne taşlanması ya? ABD yapımı bir film bu. Kocası tarafından iftiraya uğrayan Süreyya'nın rejim kanunu gereği taşlanarak katledilmesini anlatıyor. Tabi bundan önce eril toplumlardaki kadının yerini, mücadelesini, döneme göre baş kaldırabilme cesaretini göstermesini, en ve en can alıcı nokta olarak da küçük çocukların bile sırf cinsiyetleri erkek olduğu için annelerine işkence etmesini anlatıyor. Rejim sahnesiyle, yani taşlama sahnesiyle akıllara kazınan bu yapımın en can alıcı sahnesi de o Soraya'nın o 9 yaşındaki fotoğrafı işte akıllara kazanıyor. Mutlaka izleyin Soray'ı Taşlamak. Sıradaki film.
Nuovo Cinema Paradiso. Yabancı adı çok zor. Cennet Sineması. Cennet Sineması ben şey zannediyorum. Dizi değil miydi o? Abuk sabuk bir dizi vardı ya. Neyse. 1988 yılı İtalyan yapımı bu film. Oğlum bu ne lan, bütün dramlar İtalyan. Neyse, Cennet Sineması, yani 1988 yapımı İtalyan yapımı Cennet Sineması beyaz perdeye yansıdığı ilk günden bugüne bu sinema klasikleri arasında yerini almış. Yani artık bir klasik olmuş. Cennet Sineması. Ben izlemedim bu filmi. Yani şu an izleyin diye söylüyorum ama ben izlemedim. Ekip izlemiş. Gayet de hoşmuş. Öyle diyorlar. Filmin müziklerini dünyada 500 tane filmden fazla galiba. Değil mi? 500 tane filmden fazla filmin müziğini yapmış olan Ennio Morricone. Öyle söyleniyor herhalde. Şurada yazıyor şu anda. Şurada bir yerde yazar. Ennio Morricone yapmış. Zaten bu herif de soundtrack anlayışını doruğa çıkaran falan bir adammış. Yani Cennet Sineması izlenir diyorlar bizimkiler. Film 80'lerin Roma'sında başlıyormuş. Şimdi siz normal bir film beklediniz ama Roma falan girdi içine. Ünlü yönetmen Salvatore 30 yıl sonra Alfredo adında birinin öldüğü haberi üzerine doğduğu kasabaya geri döner. Alfred ise orta yaşlı bir sinema makinisti. Kasabaya gittiğinde Alfred'le olan anıları gözünün önünden bir film şeridi gibi geçen Salvador, küçüklüğünde yanında çalıştığı Alfred'in ona sinema aşkını ve tutkusunu ne kadar derin aşıladığını bir kez daha hatırlatır. Film aynı zamanda sinemanın teknik açıdan yükselişini ve o dönemdeki toplumun sinemaya bakış açısını çok güzel anlatır. Cennet Sineması. Muhakkak izleyin. Çok güzel anlatır dedim, anlatıyormuş. Öyle diyorlar. Ama izleyeceğim. Bugün izlerim. Eleştirel parodisi bizde premium olarak yayınlanmış ve 7600 kişinin satın alarak izlediği en çok satın alınan eleştirel parodi olmuştur. Güzeldi o. Ne zaman mı yayınlanacak? 2019'da. <laughs> Yani yeni Yeşil Yol çekilir, öyle o zaman yayınlanacak. Bu yapımı bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Yani belirli bir sinefil olduğunuzu düşünerekten hani konusuna pek girmeyeceğim. Bilenler biliyor. Bilmeyenler için şöyle bir şey geçeyim. Oğlum ne duruyorsun? Derhal bu videoyu kapat ve Yeşil Yola başla. Zaten şimdi başlasan gece saat kaç? Değil mi? Şimdi başlasan 2-3 saat gitti yani. Güzel film. Tom Hanks'in klasiklerinden. Belki de Tom Hanks'i Tom Hanks yapan mı? Tom Hanks zaten Tom Hanks diyorsun. Peki. Kısaca bir şey söylemek gerekirse John Coffey karakterine Michael Duncan'ı seçen o cast direktörünün gözlerinden öpüyor. Efendim saygılar diliyoruz. Çünkü bu kadar gözleri anlam yüklü başka bir adam bu rolü oynayamazdı. Sen düşünebiliyor musun mesela? Kim oynayabilirdi mesela? Samuel Jackson. Olur mu bu? Olmaz. Yemezdi. Ama bu adam kimse tanımıyordu da adamı o zaman. Yani bizden tanımıyordu. Ama bu adam efsane acı. Yani bu arada Allah rahmet eylesin.
Öldü adam ya. Ölümlü dünya. Bugün varız yarın yokuz. Bak John Coffey'de olsan ölüyorsun. O bir de şerefsiz gardiyan vardı ya filmde. O şeref. Neyse anlatmayayım tamam. Sıradaki filme geçelim. Black. Ülkemizde bana göre yeteneksizin önde giden olan bir bayan oyuncu tarafından canlandırılmış, uyarlanmış. Yani Benim Dünyam mıydı? Neydi adı filmin? Ha, filmin. <laughs> İşte onun oynadığı ama orijinalinde Black, yani siyah, mutlaka izlenmesi gereken dram filmi 8 numarada. Sinemaya giden insan sinemayla iç içe olan izleyicidir. Yani sinemaya herkes gitmiyor yani bizim ülkemizde. Sinemaya giden adam zaten sinemayı takip eden adam. Çoğunluğu. Çoğunluğu da Black filmini izlemiş. Sen şimdi tutup bunu evirip kıvırıp bir de bundan izleyelim mi diyeceğiz yani. Nedir? Ben gitmedim şahsen. Gitmedim, gitmem de. Abi zaman hayatta çok önemli bir şey. Vallahi. Mesela Black candır. Benim dünyam heyecan. Black Nike. Benim dünyam Nixel. Black güneş. Benim dünyam Plüto. Sonradan siktir ettiler işte gezegeni. Hint yapımı olan bu film gerek oyunculukları gerek hikayesi olarak sinema dünyasına damgasını vurmuştur. Oradan vurdu, buradan da ses çıkardı. Evet, mutlaka izleyin arkadaşlar. Sıradaki Umudunu kaybetme. This Summer. Umudunu kaybetme. Gerek var mı anlatmaya? Hiç gerek var mı anlatmaya? Chris Gardner abimiz pazarlamacı. Sonradan voley vuruyor. Böyle rovaşata atıyor paraya. Öyle yani. Will Smith abimiz de gerçekten çok güzel oynamış. Çok güzel canlandırmış. Filmin sonunda Chris Gardner'ın gerçeği, son karesinde Chris Gardner'ın gerçeği de oradan geçiyor. Biz bu paylaşımda bir ara yapmıştık. Evet. Umudunu kaybetme izlenmesi gereken film. Oyunculuğuyla, replikleriyle yer yer insanı gerçekten gaza getiriyor. Bu neydi? Bu oğluyla olan bir repliği vardı ya. Herkes sana yapamayacaksın diyecek. Herkes sana siktir lan boyuna bak diyecek. Ama sen yılmayacaksın. Tabi böyle değil bu kadar. <laughs> Umudunu kaybetme. Will Smith ile 9 numarada ve son filmimize geçiyoruz. Ay, Hachiko. Hachiko biliyorsunuz değil mi? Film biliyorsunuz. Hachiko, bu köpek var ya. Zamanında bak bu film ilk çıktığında herkes bu filmden sonra Hachiko cinsi köpek aldı. Hachiko mu? Hachiko ya o. İşte bu film ilk çıktı. Herkes Hachiko cinsi köpek aldı. Sonra bakamayıp sokağa attı amına koyayım.
<laughs> Yalan mı? Ya çok pahalı diye atmamışlardır, birine vermişlerdir. Ama öyle, bizde öyle. Biz almayın pet shoplardan hayvana getireceğim de <laughs> getiremedim. Almayın ama. Almayın. Filmin konusu kısaca şöyle. Profesör bizim Richard Gere abimiz. Hachiko cinsi köpeği var. Köpek bunu her gün istasyona trene bırakıyor. Sonra bir gün Richard abi geri dönmüyor. Aslında filmi anlattım şu an. Ama anlatıldığı gibi değil. Görmen lazım. Evet sevgili dostlar, Hachiko'yla listemizi tamamladık. Sizin de mutlaka aklınızda hacı şunu da izleyin, bunda gözleriniz elinize gelecek şeklinde ağlamaklı filmleriniz vardır. Yorum olarak yazın ki insanlar o filmleri de izlesinler. Çünkü filmler ve filmler bir ailedir. Birbirine film paylaşır. Değil mi? Paylaşırız. Evet. Şey yapsak ya böyle birbirimize CD falan versek. CD kaldı mı lan? Disket yok. Mesela disket bir dönem vardı, şimdi yok. CD de yok mesela bence. Artık hard disk var. Ne yapayım? Hard disk mi vereyim millete? Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi unutmayın. Çünkü biz sizi niye unutsun ki? Buradayız zaten anasını satayım. Bir mesaj, bir alo, buradayız yani. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın dostlar.